Üniversite okumak için Bursa'yı tercih eden gençlere Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden özel karşılama yapıldı. Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, şehirler arası otobüs terminali ile Bursa Uludağ Üniversitesi, Bursa Teknik Üniversitesi ve Mudanya Üniversitesi'nde standlar kurdu. Standlarda kent hakkında bilgiler verilirken belediyenin gençlere yönelik projeleri ve fırsatları tanıtıldı. Öğrencilere çeşitli hediyeler de sunuldu. Ayrıca Bursa İş Ofisi standında iş arayan gençlere özgeçmiş hazırlama ve yarı zamanlı iş imkanları hakkında rehberlik sağlandı. Burulaş'ın Bursa Kart mobil hizmet aracı, öğrencilerin toplu taşıma için öğrenci kartlarını kolayca almasına olanak tanıdı. Bağımlılıkla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı Gençlik ve Aile Destek Merkezi, alkol, madde, kumar, sigara ve teknoloji bağımlılığı konularında danışmanlık hizmeti verdi. Burfaş B Kafe karavanındaysa ücretsiz içecek ikramı yapıldı.
Hizmetleri ve bilgilendirmeleri de gayet başarılıydı. Yani üniversite topluluğu öğrencileri olarak hoşumuza gitti.
Başkanımıza çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir ortam vardı. İçecek de ikram ettiler. Çok sağ olsun. Öğrencilere bu kadar destek olması bizim de çok hoşumuza gidiyor.